Kardeşe zekat verilir mi?
Verilmez.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Tamam. Kardeşe zekat verilir mi?
Evet, verilir.
Kardeşe zekat verilir mi?
Verilmez diye biliyorum.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Kardeşe zekat verilir mi?
Bu ne, bu ne kanalı, önce onu söyle.
Uğur Endelek.
Kardeşe zekat verilmediğini biliyorum. Çünkü kardeşe bakmakla, kardeşler birbirlerine bakmakla yükümlüdür diye biliyorum.
Evet. Abi kardeşe zekat verilir mi?
O konularda pek şeyim yok, <laughs> fikrim yok.
Tamamdır.
Dinsel konularsa ben e, zayıfım konularda.
Dini konularda mı? Tamam.
Evet.
Teşekkür ederim. Peki toruna?
Toruna da verilir bence. Niye verilmesin?
Hmm.
Yani kime verilmez? Anneye babaya verilmez. Çünkü anneye babaya bakmakla yükümlüsün. Ben mesela Ramazan ayında kardeşime verdim zekatımı.
Hmm. Hmm. Maddi durum kötü müydü?
Kötüydü, evet. Evet, çünkü artık herkes aynı şeyi yapıyor.
Hmm. Evet.
Yani e, ne, ne derler? Camiye helal, ha- ha- helal o- haram olan şey ev, ay ne, onu da şey yapamadım ya.
Nasıl? Camiye helal olan...
Hayır, camiye helal haram olan şey ev, başkasına helal yani verilmez derler.
Ha, evet.
Onu şey yapamadım ya, her neyse.
Tamam tamam.